Merhaba Leyuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Stray Kids'ten MANIAC şarkısını izleyeceğiz. Jimmy Kimmel Live'da geçiyor. Bunca uzun süre aradan niye böyle Maniac'ın şarkısını tekrar yani performans ettiler bilmiyorum bu arada. Arada çünkü Comeback yüz, Case yüz kırk üç falan da vardı. Bilmiyorum. Yani bilen varsa yoruma yazarsa sevinirim. Hani çok tutmuş olan bir şarkı olduğu için en son zamanlarda. O yüzden emin değilim. Ha, dilerseniz geçelim izleyelim. Oo. Mercedes sponsorlu he?
Is their E P. It's called ODDINARY. It's out now here with the song MANIAC, Stray Kids.
ODDINARY. Vay be. Geçen seneki albümü de hani şu an yine şey yapıyorlar. Çok mu böyle şey oldu? Tuttu ve hani cevap yeni bir şey yapmaktansa eskiden eski albüm çok böyle ses getirdiği için tekrar böyle bir promotion falan durumu mu oldu acaba? Neyse, o kadar çok kafamda bir sürü şey doldu ki. Eee. <clears throat> Bu Felix'in saçları bak. Bak. Eee. Black, black. Vay vay. Canlı söylüyorlar lan bu arada. Tam yüzde yüz canlı değil de canlı söylüyorlar yani. Gerçi Stray Kids yani, bu bendeki de soru yani, şaka gibi. Ay. Woo! Saç renkleri değişmiş, fena almışlar ha. Uzamıştı bazıları ki. Lino'nun özellikle saçları. <clears throat> Woo! A coffee. A taxi. Warning. Oh, Maniac. Maniac. Bim bim. Dur geç. Oo. Maniac. Maniac. Ha ha. Ua. Oyuncu saçlara bak. Uh. Maniac. Vah. Oradaki insanlar da biliyor bu arada. Hani çok çığlık atıyorlar falan. Bazıları böyle bilerek ölerek hani şey yapıyorlar. Bağırın edin falan diye çekiyorlar da bu çığlık şey değil yani. O çığlık değil. İzleyicisinin çığlığı yani belli. Herhalde. Yeah. Hey, hareketlere bak. Vay. Woo. Vay.
Efsane. Taxi. Vay. Woo! Tüyler havay. Ay ay. Vay. Bunlar çok rahat söylüyor bu arada. Onu fark ettim. Rahat akıyor yani direkt. Açı. İyi Hana bak. Uh. Saçtan yine bayıldım Han'ın bu arada. <clears throat> Yeah, geliyor. Vah. <laughs> Can. Vah, ne çıktı lan? You can. Ey, oha lan. Şaka mısın sen? Harbi şaka gibi. Hmm. <laughs> Woo! Maniac, maniac. Ben de manyak oldum. Neyse, <laughs> çok iyiydi lan. Özlemişim Maniac'ı ya. Bayağıdır dinlemiyordum. Neyse, videonun son diyelim. Daha fazla Stray Kids hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye. Bye.